Merhaba sevgili dostlar, güzel yurdumun sıcak kalpleri. Geçmişten geleceğe bir kültür entegrasyon köprüsü Bugan'la İş ve Sanat'tan hayat enerjinizin daim olduğu bir gün olsun. Bugün global kültür entegrasyonunda en hayati öneme sahip kültürel analizin temeli konusunda bilgilendirmeyi arzu ediyorum sizleri. Global entegrasyon fizibilite ve kültür analiziyle başlar. Çoğumuz yaşantımızda genel olarak elimizdeki üretimsel ya da sanatsal bir değere fizibilite yapar, hedeflediğimiz toplum, ülke ve kültürdeki özellikleri elimizdeki değere uydurarak bütünleşme sağlamayı hedefleriz. Yani tümevarım yapmaya çalışırız. Aslında tümden gelim yaparak hedeflenen toplum ve kültürdeki din, dil, ırk, etnik köken, sosyal normlar gibi özelliklere göre elimizdeki üretimsel veya sanatsal bir değeri şekillendirmek çoğu zaman daha doğru bir strateji olarak karşımıza çıkmaktadır. Kitaplardan alınma süslü sözler ya da makalelerde olan teknik terimleri kullanmaktan ziyade en yalın haliyle ve halk diliyle aktarmam gerekirse, elimizdeki değer ister geliştirilen ticari bir ürün veya bir yatırım projesi olsun, İsterseniz sanatsal veya kültürel bir çalışma olsun, hedeflenen toplumun kültürünün fizibilitesi veya analiziyle tümden gelim yaparak değeri geliştirmek, markalaşmak ve gerekli entegrasyonla kalıcı olabilmek için en doğru yöntemdir. Kültürlerin ilk basamağı ana dilini iyi konuşmak ve yazmaktır. Sözünden yola çıkarsak, kültürler arası etkileşimde bulunmanın temelinde iyi bir kültür analizinin olması gerektiğini sonucuna kolaylıkla ulaşabiliriz. Her zaman olduğu gibi bizlere her konuda sosyal medya linklerimizden ulaşabilirsiniz. Şimdilik sağlıcakla kalın, esen kalın.